Azmin başrol olduğu bazı hikayeler vardır. Depremzede Rümeysa Akkuş da onlardan biri. O hayatındaki tüm zorlukları pozitifliğiyle yendi. Etrafındakileri de güler yüzüyle örnek oldu.
Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük mutluluk olmalı.
Rümeysa asrın felaketinde memleketi Gaziantep'teydi. O çok şükür ki depremden ailesiyle birlikte sağ kurtuldu ve İstanbul'a geldi. Şimdi kendisinden hikayesini dinleyeceğiz.
İsmim Güler Rümeysa Akkuş. 17,5 yaşındayım. Lise son öğrencisiyim. Deprem bölgesinden geldik ve görme engelliyim. Biz deprem günü Gaziantep'in Nizip ilçesindeydik. Herkes bir panik içinde sağa sola koşturuyor. Ben sakince oturdum yere, bildiğim duayı okumaya başladım. Annemler elektrik yoktu ve çok panik halindelerdi. Babam ışıldak nerede, mum nerede diyordu. Ben çok aşırı şekilde rahattım. Gittim böyle birkaç tane böyle eşya aldım. Annemler hatta beni arıyordu o sırada. Annem Rümeysa, Rümeysa neredesin? Ben diyordum anne ne oldu, sakin ol, sıkıntı yok, ne oluyor ki diyordum. Allah var gam yok, rahat ol demiştim kendisine. Evimiz hasar gördü. Deprem günü elhamdülillah babamın bir dükkanı vardı. Babamın dükkanında kaldık birkaç gün. Sonra polis olan abim İstanbul'dan bizim için endişelendiği için yetkililerden izin almış. Yanımıza geldi abim. Sonra bizle 20 gün geçirdikten sonra dedi ki bize, hadi kalkın İstanbul'a gidelim dedi. Biz de geçici bir süreliğine İstanbul'a geldik. Birçok çocuk yetim ve öksüz kaldı. Ben ona birçok üzüldüm. Göçük altında daha kalan insanlar var. Onlara çok üzüldüm. Onların bir an önce iyileşmesini istiyorum.
Üniversite sınavına hazırlanan Rümeysa gün boyu ders çalışıyor. Bu konudaki en büyük sıkıntısı ise kitaplarında yazanları ona okuyacak birinin olmaması.
Aziz Mahmut Hüdayi Divan-ı İlahiyat adlı eseri vardır. Yunus Emre, Risaletün Nüsiye, Risaletün Nüsiye, Yunus Emre. Sınava hazırlanıyorum ve çok ders çalışmam gerekiyor ve bir okuyucuya ihtiyacım var. Evde gelip bana okuması gerekiyor. Üsküdar Gençlik Merkezi sağ olsun yardımcı oluyor ama benim her gün ders çalışmam gerekiyor. Nasıl yapmam gerektiğini ben de tam olarak bilmiyorum. Telefon üzerinden öğretmenlerim müsait zamanlarda arıyor. Allah razı olsun yapanlardan. Ama belirttiğim gibi bana her gün gerekiyor. Ders çalışmak istiyorum. Evet, çünkü hayalim İngilizce öğretmeni ya da ilahiyat okumak. Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İyi bir öğretmen ya da iyi bir ilahiyatçı olup evreni okumak, ya daha yararlı bir insan olmak istiyorum. Beni yetiştiren öğretmenlerimin beni yetiştirdiği gibi birçok böyle Çiçek yetiştirmek istiyorum. Aşık Paşa, Garipname. Gülşehri, Mantukut Tayr, Felekname. Görmeden yaşamak muazzam bir şey. Evet, Allah-u Teala bana bir iki tane gözümü almış ama böyle 10 tane parmak vermiş. Ve Allah-u Teala hani bir şeyi alır ama bir şeyleri vesile kılar. Annem, Harun abim ve tabii ki Ömer abim. Bunlar her zaman benim gözümün bebeğiydi ve öğretmenlerim de aynı şekilde. Allah-u Teala'nın verdiği kıymetlerin nimetini bilin. Hani en büyük zenginlik şudur. Koklamak, tat almak, yürümek, bir şeylere dokunmak, görmektir aslında. En büyük isteğim öncelikle vatana, millete yararlı bir insan olmak. Sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek istiyorum ve seçimde ona başarılar diliyorum. Üniversite sınavında bana ve bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük gülümseme olmalı.